Doğu ve Güneydoğu kökenli kardeşlerimizin yaşadığı bu bölgede bizlerden bir taziye evi talebi vardı. İstedik ki insanların en acılı gününde bizler de yanında olalım. Biz de kendi çabalarımızla yaklaşık yüz metrekare bir kapalı alanı oluşturduk. Bir taziye eviyle beraber çok rahat bir şekilde gelip oturup insanların derdini dertleşebileceği bir alan oluşturduk. Yapımından bugüne kadar emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Ölen vuslatına eriyor, Allah'a kavuşuyor ama kalan içinde acılar çekiyor. İşte o acıları da burada hep beraber paylaşarak azaltacağız inşallah. İki de müjde vermek istiyorum. Eski sağlık ocağının olduğu yeri yıkıp kadın sosyal merkezi, bir de gençlik merkezi. Şu anda projeleri çiziliyor. Sağlık ocağı taşınır taşınmaz hemen o bölgeyi yıkıp oraya da iki tesis kazandırmış olacağız. Bu da Yenidoğan halkımıza hayırlı uğurlu olsun.
Bizler Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, Mustafa Işık Başkanımız Gürsu'da hep birlikte durdurak demeden sizin dualarınızla, desteğinizle canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Göreve geldiği günden bu yana yaptığı çalışmalarla gerçekten Ak Belediyeciliğin en güzel örneklerini sergileyen, söz verdiği projelerin yüzde altmış sekizini iki buçuk senede tamamlayan Mustafa Işık Başkanıma sizlerden güçlü bir alkış rica ediyorum. İnşallah yapacağımız çok daha işimiz var. Evet, bunlar birliğin, beraberliğin güzel neticeleri. Ankara'da AK Parti, Cumhur İttifakı, Büyükşehir'de AK Parti Ali Nur Aktaş, Gürsu'da AK Parti Mustafa Işık ve hizmetler. İnşallah bunların devamını hep birlikte sağlayacağız ve iki bin yirmi üçte yeni bir tarih yazacağız.
Değerli belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi Yenidoğan mahallemize, kapalı pazar alanından kapalı otoparkına, çocuk parklarından halı sahalara, yakında da açacağımız sağlık hizmet tesislerimizle birlikte kıymetli eserler bir bir gerçekleştiriliyor. Tabii taziye evi yıllardır ihtiyacımızdı. Tam anlamıyla burada hizmet vereceği için de belediye başkanımıza hemşerilerimiz adına teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Biraz önce belediye başkanımızla beraber belediyedeydik cuma namazından önce. Belediye başkanımız bir tablo yapmış. Tabloda vaat etmiş olduğu ne varsa oraya yazmış. Gerçekleşme oranlarıyla birlikte o tabloyu her seferinde güncelleyerek devam ediyor. Tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yenidoğan, Gürsu, Bursa, Türkiye her güzelliğe layıktır değerli kardeşlerim. Bizim tek bir şeye ihtiyacımız var. O da birlik ve beraberlik, kardeşlik. Bu hayırlı iş çok ciddi bir şekilde Yenidoğan'ımızda bir ihtiyaçtı. Başkanıma ve sebep olanların hepsine çok teşekkür ediyorum.